P S beş kumandam düştü. bin liradır ya bu. Niye hiç oyun oynamıyoruz C S? E oynayacak oyun yok kumandacım. Neyse. Şu an kaç bitrate yayın veriyorsun? sekiz bin beş yüz. Tuncer Tansu Dönmez yeni destekçimiz olmuş. Hoş gelmiş. Abi MacBook Pro fiyatlarına bakar mıyız? Tabii. MacBook fiyatları ne zaman eserse. on dört inç. M bir Pro. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Ana. Vah vah vah. Uş. yirmi sekiz bin dokuz yüz diyor. yirmi dokuz bin T L desen yirmi dokuz bin T L araba. iki bin on araba ilanları. Dur bakayım bulabilecek miyim o aradıklarımı, aradım, aradıklarımı. Gazeteler ilan çıkarlardı. Kuru dondurduk. Sadece elli dokuz bin T L'ye Peugeot falan derlerdi. Yok mu onlar? Gazete, otomobil reklamları. Bir yerden şu fiyatlarını bulsam bunların ya.
yirmi dokuz bin T L araba şimdi yok da eskiden vardı. Ah be. Oo. yirmi sekiz bin T L bakın Anadolu. Peşin alırsan kırk sekiz. Ha, kırk sekiz bin T L'ymiş arkadaşlar Anadolu. yirmi dokuz bin dolarlar. Devrim iki sıfır. Aerodinamik mi? Aynen kanka. Aynen kanka, aerodinamik. Aynen brom. Arkadaşım on yedi yaşında bir araba almıştı kırk beş bin T L. Şimdi yetmiş sekiz bine satmış. Yani aynen öyle. iki bin on altıda Monster'dan iki bin beş yüz T L laptop almıştım. Evet, iki bin on altıda çok ucuzdu bazı şeyler. Babamın yedi yıl önce sıfır yirmi yedi K aldığı arabanın şu an yüz otuz K piyasa değeri var. E arkadaşlar niye şikayet ediyorsunuz işte? Arabalarınız durduğu yerde değerlenmiş. Ulan bu devlet daha sizin için ne yapsın be? Bu devlet sizin için ne yapsın be?
Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.